Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, Survivor'da dün akşam eleme gecesi vardı. Adem, Hikmet, Sema, Aycan bu dörtlü arasında ikili oyunlar oynandı. Adem Aycan'ı yendi. Hikmet Sema'yı yendi. Derken Sema ile Aycan finale kaldı. İlk oyunu Sema, ikinci oyunu Aycan, üçüncü oyunu da Aycan aldı ve Sema sezon başından beri bir bağ bostan yan gel yat Osman olan Sema dün akşam Survivor 2025'e veda etti. Üzüldük mü? Ben hiç üzülmedim. Aslında Sema da gitse, Aycan da gitse hiç üzülecek bir durum yoktu. Ama Sema'nın metiyeler düzülen, işte Survivor kadını, Survivor yarışmacısı, işte ne derlerse desinler, Sema da Sema, aşağı Sema, yukarı Sema, kremli Sema, yan gelip yatan Sema sonuçta bir Aycan gibi koftiyi, çürük elmayı yenemedi ve elendi gitti. Zaten bütün sezon yattı. Hiçbir şekilde ilk senesindeki Sema'nın varlığından eser yok. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Üzüldük mü? Asla üzülmedik ama oyunlara baktığımda, yarışmalara baktığımda, performanslara baktığımda, mavi takıma, kırmızı takıma, yarışmanın içine baktığımda şunu söyleyebilirim ki gerçekten Sema, çünkü bireysellere döndüğünde Sema zaten bir halt edemeyeceğini biliyordu. Kendini de çok iyi yani nasıl düşük performans olduğunu baş edemeyeceğinin farkındaydı Sema. Hiç olmazsa bireysellere kalıp daha da rezil olmaktansa imajımı tazeleyerek mücadeleyi şöyle istemez istemem yan cebime koy tarzında yarışarak kafa kafaya gelerek son oyunda 5-4 yenildi ama Sema'nın son oyununda Aycan'la oynadığı oyunda 4-0'dan geri gelip ilk oyunu 5-4 alması, son oyunda 4-0'dan geri gelip 5-4'ü son bir labut devrilmedi, kaybetti. Ne oldu? Sema, savaşçı Sema'nın imajını tazeleyip, imajını güzelleyip Sema'yı prodüksiyon oradan uğurladı. Yarışmanın içine baktığımızda gecenin manşeti rezil bir gece. Yani burada, şurada açık ve net olan bir şey var. İzleyiciye hiçbir saygı yok. İzleyicinin ayırdığı zamana, izlemek için verdiği zamana hiçbir saygının olmadığı alenen belli. Acun her şeyi salmış, bırakmış. Herkes kendi kafasına göre çalıp kendi kafasına göre oynuyor. Bu akşam Acun konseye geliyor ama Acun Karabatak gibi, eski Acun'dan eser yok. Sema prodüksiyonun da artık öyle bir şey geliştirmişler ki Sema'yı Toplum nezdinde yine itibarlı güzel bir şekilde gönderelim diye bir kurgu vardı. Biz de o kurguyu çok böyle oturarak saatlerce izleyip baktık. Yazıklar olsun. Yani bütün senenin aslında dün akşamki rezilliğin yapılan oradakilerin düzmeceleri, tamamen senaryonun işleyişi aslında bütün seneyi özetleyen bir görüntüydü dün akşamki yarışmalar. Ve bu seneye baktığımızda ben şunu söyleyebilirim. Katılır mısınız, katılmaz mısınız? Saygı duyarım. Yorumda yazarsanız sevinirim. Bu sene genele baktığımızda eski yarışmacılar, yeni yarışmacılar harmanladığımızda parkur olarak hiç umulmadık bir şekilde başarı sağlayabilen bir Almeda vardı. İki, o kadar değil ama ona nazaran yine de beklentinin üstünde performans gösteren bir Dilşah vardı. Yani sonunda nasıl gitti, nasıl oldu orası benim konuşacağım konu değil şu an. Ama seneye baktığımızda, parkurlardaki başarıya baktığımızda bir numara Almeda, iki Aycan. Bunun dışında bana kimi söyleyebilirsiniz ki? Yani Batuhan zaten <clears throat> tecrübeli. Adem tecrübeli, Hikmet tecrübeli, Balaban gitti, o gitti, hepsi tecrübeli. Daha önceleri var. İlk senesi, ilk acemiliği, daha burası nedir, senaryo nedir, nasıl oynayacağız, yarışmanın dışında neler yapacağız diye olayı anlayana kadar yarışma bitti. Aycan Almeda diskalifiye oldu. Dilşah Saman Alevi gibi bir yükseldi, sonra gitti, elendi gitti ama yine sezona baktığımızda açık açık söylemek gerekirse burada tarafkirlik yapmanın bir anlamı yok. Seneye damga vuran yenilerden Almeda vardı. Bir nebze de bir nazara da Dilşah vardı. Şimdi baktık kim kaldı? Orada yani 4'e 4, 8 kişi. Ya biz şimdi burada Aycan'ı mı izleyeceğiz? Sevgi'yi mi izleyeceğiz? Meryem'i mi izleyeceğiz? Volkan'ı mı izleyeceğiz? Ya biz burada kimi izleyeceğiz? Bu böyle bir Survivor olamaz ya. Bu kadar bu sene, bu kadar basit, bu kadar ucuz. Yani Survivor Süper Lig diyelim. Önceki dönemler. Bu senenin Survivor'ı PTT 1. Lig veyahut da 2. Lig gibi. Hiç yok abi. Tamamen Dallas dizisi gibi, Yalan Rüzgarı dizisi gibi, Aşk-ı Memnu gibi, kimin eli kimin cebinde, Sema'nın suçu ne, Fatma Gül'ün suçu ne gibi böyle bir dizi izledik. Hala da izlemeye devam ediyoruz. Bize parkur olarak vuran, kıran, parçalayan bir Almeda vardı gitti. Biraz Dilşah vardı gitti. Ne oldu? Ne izledik? Rezillik.
Yazıklar olsun. Burada tek şunu söylüyorum Acun. Yazıklar olsun. Bir proje milyonları etkisi altına bırakan, ekranlara kitleyen bir proje bu kadar göz ardı edilir, istismar edilir, bu hale düşürülür. Bu kadar net yani ya. Yarışma oynanıyor. Sema Hikmet'le oynuyor. Hikmet her halükarda bırakmanın peşinde. Sema gurur yapıyor. Yok Hikmet bıraktı da geçtim gurur. Ulan zaten Sema bütün sene yattın. Hani orada bir notum vardı. Gerçekten yazdım. Burada da göreceğiz. Yani Sema 4 hafta öncesine kadar Sema iyi bir Sema'ymış. Ha biz neyi, hangi Sema iyiymiş? Biz neyi izliyoruz? Biz kör müyüz, salak mıyız biz? Sema geldiğinden beri yatan bir insandı. Bir yarış oynayıp bacağım ağrıyor, omuzum ağrıyor diye sezonu komple yatan. Bir de diyorlar ki 4 hafta öncesinde Sema çok iyiymiş. Son 4 hafta çok düşmüş. Hadi gidin oradan ya. Sema Hikmet'le yarışıyor. Sema algıda kalmamak istedi. İşte ben Hikmet bana bıraktı, ben böyle aldım falan filan olmayayım diye numaradan atış yapıyorlar. İzlerken var ya gerçekten küfür eden olmuştur. Yani lanet yağdıran olmuştur ya. Hiç mi izleyiciye saygınız yok? Siz kimsiniz ya? Sizi bir değer kılan, çıktığınızda toplumda sevilen insan nesiniz biliyor musunuz? İzleyici sayesindesiniz. İzleyici size itibar gösterirse popüler oluyorsunuz. İzleyiciye saygısı olmayan defolsun gitsin oradan ya. Sema oradan atıyor. Yavaş yavaş atıyor. Son şeye kalmış atmıyor. Yandan prodüksiyon söylüyor. Prodüksiyon diyor ki Sema bak dikkatli ol, bırakma, daha sonra pişman olursun. Bunlar her şey kurgu. Her şey kurgu. Hani prodüksiyon bile Sema'ya diyor ki Sema yarışmaya asılmayı bırakma. Asıl al bu yarışı, bak sonra pişman olursun. Çünkü sonra ne olacağı belli zaten senaryoda. Bir de prodüksiyon niye söylüyor yandan? Kurguda da bunun sesini niye veriyorsun? Sema dönmüş yandan prodüksiyonla konuşuyor Hikmet'le yarışırken. Hayırdır prodüksiyon ya? Daha önce de yaptın. Topları çıkarırken kutunun içinden Sema'ya tamam Sema deyip de Sema'yı yarışa devam ettiren siz prodüksiyonsunuz. Hayırdır ya? Prodüksiyon ne zamandan beri bu işin içine giriyor? Ki giriyor ama artık montajda bile bunu kesmiyorlar. Bu kadar laçkalaştı iş ya. Prodüksiyon yandan Sema'ya söylüyor. Sema bırakma asıl yarışı, daha sonra pişman olursun. Her şeyin önünü hazırlıyorlar. Kılıfını hazırlıyorlar. Bu kadar basit. Adem Aycan'ı 5-0 yendi. Çok normal. Aycan kim ya? Keşke Adem'in karşısına daha böyle dişli biri çıksaydı. Batuhan çıksaydı. Volkan çıksaydı. Ayşe çıksaydı.
O zaman Adem diyor ya ben düelloya girmek istiyorum, kendimi görmek istiyorum, alışmak istiyorum diyorsan Aycan'la olmaz bu. Hani profesyonel Real Madrid'de Urfa Spor'un maçı gibi oldu. 5-0. Adem gözü kapalı yendi Aycan'ı. Bu Adem için bir tecrübe değildi. Dişinin kabuğunu doldurmaz Aycan Adem'in. Hikmet'te Sema. O havaya atıyor, o dağlara taşlara atıyor. O havaya atıyor, o dağlara taşlara atıyor. Bu ne ya? Bu ne abi? Sema kaybetti. Yarışa geldi Aycan'la. Çubuk atışı. Stick attı. Labut deviriyorlar. 4-0 geride. Sema Hanım. Bak, Hikmet tek başına gerçekten yarışı aldırdı. Bu da ayrı bir durum. Hikmet gerçekten insanı yukarıda çıkartır, rakibi yerlere serer, demoralize eder. Hikmet ayrı bir dünya. Hikmet tek çenesiyle, tek kafasıyla öbür takımı da karıştırır, kendi takımını da karıştırır, havaya da çıkarır, aşağıda. Rezil de eder, vezir de eder Hikmet. Hikmet 4-0'dan Sema'ya demediğini bırakmadı. Artık kurgu mudur nedir? Sema geldi 4-1, 4-2, 4-3, 4-4, 5-4. Sema aldı. Aa, Sema'ya bak. Kraliçeymiş. 4-0'dan 5-4 oyun aldı. Herkes o işte Sema bu ya, işte eski Sema bu dedirtmeye çalışıyorlar. İkinci oyun kondurma şeyi, Aycan iyi oldu oyun. Orada Aycan fark attı, yendi. Geldik son oyuna. Birinci oyunun aynısı. Sema seçti ya. 8 puanlı Sema. Toplam puanı 8. Çift hane bile değil, tek hane. Sema Hanım 1-0, 2-0, 3-0, 4-0 Aycan önde. Aycan kim ya? Sema o kadar kart vizitin, background'un varsa, sen Survivor'a Acun seni arka arkaya çağırıyorsa senin burada Aycan'ı şamar olanı yapman lazım. Aycan kim abi? Yeniliyorsan adam akıllı birine yenil. Attığın taş ürküttüğün kuşa değsin Sema. Kremli Sema. Yan gelip yatan Sema. Kofti Sema. 5-4-1 yaptı. 4-2 hemen böyle izleyicide şu algı oluyor. Aa, Sema geri döndü. Ha, kız istediyse isterse alır falan havası, bilinç altına etki yapmaya çalışıyorlar. Senaryo. 4-3, 4-4. Aa, orada diyorlar işte geri geldi, işte bu, işte Sema falan filan fiş mekan. 5-4 yenildi ama son bir stick kaldı. Çubuk mubuk. Onu da atamadı. Aycan aldı. Aa, bravo Sema. İyi mücadele etti. Sema aslında çok büyük yarışmacı. İstese Aycan'ı rahat yenerdi ama Sema'nın morali bozuktu. Ya git. Sema buydu. Sema'ya son Bu akşam, dün akşamın eleme düellosunda Sema'ya bir senaryo yazıldı. Sema gitmek istedi ki gitmek zorundaydı. Bütün seneyi rezil, hiçbir şekilde takımı da sırtlamadı. Takımın sırtına bindi gitti, hop parasını da aldı, kremlerini de sürdü, tatilini de yaptı. Sema'ya çok iyi bir senaryo hazırladılar. Giderken bari Survivor gibi iyi oynayarak gideyim. Bireysellere kalsa patates, tarla. Aycan kaldı. Abi yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Aycan Kalkanoğlu neyi seviyor? Bak Adem ne dedi? Konuşuyorlar yarışmanın başında. Aycan geldi daha birinci ayda ben gitmek istiyorum diyordu. Ben onu tuttum. Yapma Aycan, gel kızım. O küçük kız, tatlı kız, hoş kız. Aycan'ı tuttum diyor. Adem, bak Aycan zaten bu üçüncü gelişi, ben öyle biliyorum. İkinci geldiği sene de aynı şekilde ağlayarak gitti, kaçtı. Acun tutamadı artık onu. Aycan birinci geldikten sonra birinci bir ayını doldurduğunda gitmek için ağlayıp sızlıyormuş. Adem tutmuş onu. Peki Aycan'ı tutarken kimin haklarına girdiniz Adem? Kimlerin hak etmediği şekilde potaya gidip elendi Adem? Bunların hesabını nasıl vereceksiniz ya? Aycan kim ya? Aycan kim ya? Hani kimya deyince birleşik olunca Aycan kim ya? Kimleri harcadınız? Harbiden ya Sema. Ne olursan ol, Aycan'ı yenemiyorsan defol. Git. Bizim niye bunca ay zamanımızı harcadın? Yaverim vardı Yağmur. Yürüyordunuz. Sema kendine villa yapmıştı. Villa da kaldı. Acaba Dominik sahibinden.com'dan satış ilanı koydular mı? Batuhan ve Ayşe bunların yarışları esnasında fikir üretiyorlar. Hani senaryoyu, bunların yaptığı senaryoyu eleştiriyorlar. Ayşe diyor ki bak bir diyor şöyle olacak, iki diyor böyle, A şıkkı, B planı, C planı. Dinime küfür eden Müslüman olsa. Ya bir insan bu tür yolları bilmezse fikir üretemez. Bu yolların müdavimi olmazsa kafasında planları anlatamaz. Usta, Batuhan da öyle. Sevgi niye anlatmıyor? Sevgi niye demiyor? Hikmet de şimdi diyor Sema'ya diyor bak şu A planı olmazsa B planı olmazsa C planı geçecek. Niye demiyor Sevgi? Volkan veya. Niye Ayşe diyor? Çünkü usta onlar bu işte. Plan yapmada, adam ayak kaydırmada, arkadan dolanmada ustalar.
Hani dedim ya, dinime küfür eden Müslüman olsa. Sen Ayşe, Batuhan çok şey yapmadı. Sen Hikmet Sema olayında falan senaryoyu anlatıyor. Biz yemiyoruz. Ha bir de yazıyorlar. Sen Ayşe düşmanısın. Sen Ayşe kadar başına taş düşsün. Ya kardeşim yazdım. Birine yorum yazdım. Ayşe ayağı sakatlandıktan sonra İstanbul'a dönebilir, dönmedi. Kaldı bir ay falan yattı. Sonra geldi. İlk oyunu deniz parkuruydu. Çıktı. 4 yarışın 4'ünü de aldı. Ben Ayşe'ye burada metiyeler düzdüm. Bende hiç kimseye özel bir kin gütmek yoktur. Ama her şeyi de görüyoruz yani. Ne yapalım? Ah, Sema var ya. Madem paso masum ve adaletliliği savunuyorlar. Adem, onlar bunlar. Abi Sema da öyle. Adalet, hak, hukuk konuşuyorlar. Sema iyi hatırlayın. Yağmur varken Yağmur, Aycan, biri daha vardı. İşte şey de var, Meryem. Hepsini çok seviyorum. Hatta Asena da vardı galiba, bilmiyorum. Hepsi çok iyi arkadaşım. Hepsiyle çok iyi anlaşıyorum deyip Paso Meryem'i yazıyordu Sema. Ya bırakın bana bu ayakları. Adem'in de yaptığı. Kaç haftadır çıkıyorsun. Dinlen. Hadi git kardeşim. Amacınız Sema'yı korumaktı. Bir plandı, bir senaryoydu. Sema gitmek istiyordu. Tamamen bir kurgu. Bu kadar basit. Bir de şeyi gördünüz mü? Hani Allah'tan bireysele düştüler ama aynı adada kalıyorlar galiba. Aycan ve Meryem hiçbir şekilde kırmızı takımın bench'ine gitmediler. Adem sessizce izliyordu. Hep mavi takımın bench'indeydiler. Dişah mavi takımın benciyle Dişah oradan kırmızı takım benciyle Adem'le muhatap oldu diye mavi takım demediğini bırakmadı. Sevgi Hikmet'le Adem'le konuşuyor diye mavi takım demediğini bırakmadı. Ama dün akşamki yarışta Paso, Aycan ve Meryem mavi takımın bencindeydi. Hiç kendi kırmızı takım bench'ine gitmediler. Bana ne abi tekmile? Senin takımın yeri orası. Orası Adem'in, Hikmet'in babasının malı değil. Senin takımın kırmızı takım, sen kendi takımın bench'inde olacaksın. Hayret bir şey ya. Neyse. Gördük. Hikmet. İstemeye istemeye Sema'yı yendi. Sema antin guntin senenin özeti oydu. Burada yazdık. Adem 5-0 yendi. Hikmet Sema'yı 5-2 yendi. Daha sonra Sema 5-4 yendi. 4-0'dan geri geldi. 5-1 kaybetti. Yine 5-4 oyunu verdi Sema hanımefendi. Büyük rezillik. Büyük saygısızlık. Kendilerine değil. Onlar kendileri her türlü oynuyor. Dışarı çıkınca dünya umurlarında değil. Onlar sarılıp kucaklaşıp oynayıp yiyip içiyorlar. Seyirciye, izleyiciye saygısızlık.
Acun da bunu izliyor. Demiyor ki lan ne yapıyorsunuz kardeşim? Siz kimsiniz oyun bırakıyorsunuz? Siz kimsiniz bu yarışma bitmeden kendi kendinize evinize dönmenin hesabını yapıyorsunuz? Koyarım oraya ceza maddesi. Oyun bırakanı, oyun satanı, bilmem ne, kendi kendine sıkıldım buradan evime gitmek istiyorum diyene nasıl paralarını alıyorlar, anlaşmaları, sözleşmesi varsa koyarım. Böyle bir şekilde gidene büyük ceza, büyük para cezası yaparım abi. Bir daha da TV8'in kapısından geçirmem. Onlara Acun Ilıcalı, onlara o markayı, o değeri, o toplum üzerindeki bilinirliği, popülerliği verdiyse bunları Acun verdi onlara. Acun'un sayesinde tanıyor millet onları. Acun'a ihanettir bu ya. Gerçekten ya. Yazık, yazık. Hikmet abi çenesiyle var ya, ölü yarışmacıyı diriltir diriltir. Hikmet o çeneyle var ya, hiçbir halt yemeyen yarışmacı bile onun sayesinde yarış alır ya. Ay. Notlar, notlar. Sema mücadele etti gitti algısı. Gitti kremlerin sultanı. Hayaller Survivor, gerçekler Sevgi, Aycan, Meryem, Volkan. Bu kadar basit. Biz neyi izleyeceğiz abi? Şu an son 8. Adem, Batuhan, Hikmet, Almeda, Dilşah, işte Balaban, Poyraz, Yusuf, bunlar olacaktı abi ya. Parkurun var ya, kökünü sökeceklerdi. Biz bunu izleyecektik. Hayallerimiz neydi? Acun bizi neye şey bıraktı ya, mahkum etti bizi ya. Hadi inşallah Aycan gitsin abi. Aycan'ı görmek istemiyorum ya yarışmacı olarak. Görmek istemiyorum. Sevgiyi öyle, Volkan'ı öyle. Meryem'i de öyle. Ya inşallah hakkaniyetiyle şurada bak şunu söylüyorum. Adem Batuhan finali olsun kardeşim. Yapacak başka bir şey yok. Neye niyet, neye kısmet. Ama neyse. Yorumlarınızı merak ediyorum. Başlık belli. Büyük rezillik. İzleyiciye saygısızlık. Kremlerin sultanı, bir bağ bostan, yan gel yat Osman, bütün sezon boyunca kırmızı takımın sırtından inmeyen Sema paket oldu gitti. İyi oldu. Aycan da git. Beraber gitseydi Aycan da beraber. Keşke. Allah'a emanetsiniz. Yorumlarınızı merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.